Evet, bugün Gamestore Simülatör ile birlikteyiz. Daha önce görmedim bu oyunu. Sadece ismini duymuştum. Simülatör oyunlarını sevdiğim için denemek istedim. Çok fazla da konuşmadan hemen konuya girelim. Evet, 15 0 bölü 15 yerleri temizle. Temizleyelim abi. Tık tık. Oo, güzel. O barın olması hoşuma gitti. İnternet Kafe Simülatör oynamıştım. Onda bu bar yoktu diye hatırlıyorum. Abi ne yaptınız buraya anlamadım ki. Evet, süpürgeyi sakladık. Çöpleri kaldıralım abi. Eğit be. Ne olsa ki adımız. Adımız kardeşim. Çöp bu ne? Oha. Araca mı bin? Araba mı süreceğiz? Oo. Oh! Motor kaput açılıyor. Oha. Aracın senin en iyi yardımcın. Satın aldığın dekorasyon, oyun ve raf gibi ürünleri rahatça taşımak için aracına yükle. Aracına dikkat et. Aracın benzin bittiğinde veya çok hasar aldığında hızlı düşer. Eski forma dönmesi için benzin doldurmayı ve tamir ettirmeyi unutma. Wow. Kane. Ha. Oo, motorum. Aa, sol altta map var. Hasarımız var, yakıtımız var. Adamın dükkanına, Adam'ın dükkanına git ve konuş. Harita için M'ye bas. Oğlum çok zor lan dönmesi. Böyle sürsek. Böyle daha rahatım. Size daha güzel bir Adam'ın oyun mağazası. Abicim ne yapıyorsun? Dikkat et. A Oha, hasar %11 arttı. Hemen şuradan bir kestirme. Evde denemeyiniz. Parkımızı ettik. Nasıl çıkacağız? Heh, E ile çıkıyoruz. Tamam. Oo, şiftle koşma var. Abi merhaba. Satıcılar sana ürün sağlar. Onlardan oyun alarak deponu dolu tut. Ancak dikkat et, fiyatlar her gün değişir. Olabildiğince ucuz aldığından emin ol. Dolandırılma diyor. Kardeşim bak, beni dolandırırsan. Kamil abi.
Bulmaca. Bulmaca oyunları oyuncuların zeka, mantık, dikkat ve hafıza gibi zihinsel yeteneğini kullanarak çözdükleri oyun türüdür. İnşa, şehir düzeni ve sistem düzenleme üzerine olan oyun türü, platform, 2 veya 3 boyutlu koşma, zıplama ve tırmanma aksiyonları içeren bir video oyunu türü. Bizim 350 dolarımız var. 20 adet oyun ve dükkan rafı al. Raflar, mağazana oyunları dizmek için kullandığın oyun rafı, depodaki kutuları organize etmek için kullanılan raf türü. Abi depo rafına gerek yok. Zaten kilitlemiş. Bir tane bir tane dur. Bir tane şundan ver. Kilitlendi zaten. Levelimiz yetmiyor muhtemelen. 20 tane oyun. Abi 5 bulmaca ver. 10 tane bundan ver. Hayır hayır. 5 de bundan ver. Hoppala, paramız bitti. Abi sen bizi bir tık dolandırdın gibi Kamil abi ama. Hadi öyle olsun Kamil abi. He, otomatik yerleştiriyor. Çok iyi çok iyi çok iyi. Koş koş. Aa, zıplama bile var. Çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi. Koş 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 koş. Minecraft'tan alışkanlık. Aa, iki kutuyu üst üste aldım. Abi dur, ne ya? Öyle fırlata fırlata da yapabiliriz ama. Sanki öyle ben biraz kötüyüm o yüzden. Düz devam etsek daha iyi. Hoppa hadi. Hadi gidiyoruz. Araba sürmeyi pek sevemedim ama güzel. Böyle bir mekanik düşünmeleri. Abi biz buradan fıt fıt değiş dön dön. Trafik. Çok trafik var dayılar. Biz buradan basar gideriz. Bak bak. 8. Burası senin depon. Burada aldığın ürünleri burada tutup gerektiğinde müşterilerine sunabilirsin. Aldığın oyunları raflara yerleştirebilmen için oyun kutularının depo içerisinde olması yeterli. Yani galiba şöyle. Raflar ve dekorasyonlar sadece dükkan içerisinde yerleştirilebilir. İstediğinde tekrardan depoda saklamak için kutuya çevirebilirsin. Raflar ancak üzerlerinde oyun olmadığında tekrardan kutuya çevrilebilir. Ha, tamam, doğru, mantıklı. Boş şeyleri sadece çevirebilirsin diyor. Olur. Evet, şimdi bu bizim rafımızdı.
Nasıl? Heh. Allah Allah. Bunu nasıl yerleştireceğiz ya? Allah Allah. Raf kutusunu depodan alıp dükkanına yerleştir. E ben alamadım. He. Tamam. Kasam nerede? Burada. Tam karşımda olsun abi. Niye koyamıyorum? Orası bizim mi değil ya? Anlamadım ki ben. E şimdi oldu. Demin niye olmadı? Allah Allah. Neyse. Ufak böyle oyunlarda bug'lar olabilir. Seç, seç, seç. Adet fiyat. Ortalama fiyat. Her gün ortalama fiyat değişir. Popülerlik. Popülerlik. Bu çok popülermiş. Ortalama fiyat olmuş. Oğlum ortalama fiyat olsa 9.5'tan satarız biz. Yerleştir. 5 tane mi vardı? He tamam. 5 tanemiz vardı. Bunu al. Seç. Ortalama fiyat 12. Abi 11.5'tan sattık. Yerleştir. Alt alta alta. Tamam. Seç. 14 ortalama fiyat. Abi 13.5'tan sattık bunda. Aa abla geldi. Al da inşa şey ağırdır ya. Aşağı koyalım da. Çok zorlanmayın. Kasabadaki müşterilerinin bazıları farklı olabilir. Kimi zamana ne alacakları konusunda emin olmayan müşterilerine yardım etmen gerekebilir veya kötü hareketlerde bulunan müşterileri cezalandırman. Ama özellikle de dükkana gizlice girmeyi deneyecek hırsızlara çok dikkat et. Ulan köpekler. Sat. Abla. Abla nereye? Siz para vermediniz. Dekorasyon gerekli. Ablaları ben dövdüm yanlışlıkla ya. Ben ama aldılar kaçıyorlar sandım. Merhaba.
Çok özür. Bu oğlum gelip gidip almıyorsunuz mu? Bir hırsız görsem de bir hırsız mırsız anlasam ya. Yardıma ihtiyacım var. Hemen çocuğum için oyun seçmem gerek. Sizin yerine zihnini geliştireceği bir sorun çözmeye geliştirdiği bir oyun kategorisi önerir misin? Bulmaca abla. Hop abla geldim. Buyur abla. Ablam. Ablam al şunu git. Geldim. Selam dostum, bana inşa edebileceğim türde bir oyun. İnşayı seçeceksin abi.
Aha.
Neyini karar veremedim pardon. İlkokul terk misin sen abi? Bir de gözlüklerini takmış. Daha inşada hangi oyunu alacağını bilemiyor.
Hmm.
Yerleri süpürelim. Bekle abi. Ama dökmeyin kardeşim. Buyurun. Buyurun. Abla neyi beğenmedin? Bak bir de döküyorsunuz ya.
Hmm.
Şu kutuları düzgün çekin. Alo, yırtıyorsunuz. Bazı müşteriler de rahatsız edebilir. Bu satışların azalması demektir. Sopanı rahatsızlık veren müşterilerini cezalandır. Tamam abi. Aha. Sen şimdi nane yemedin mi? İt. Yani neyi beğenmiyorsunuz? Daha yeni açtık. Ne dekorasyonu? Bekleyin az. Azıcık bir çeki düzen vereceğiz. Daha ilk gün. Olur öyle.
Aha.
Bakın ucuzdan satıyorum. Piyasa altına. Her yerde bulamazsınız. Bizde kalite ve fiyat var. Öyle size dekoru dayayıp pahalı satan yerlerden değiliz biz.
Tabii efendim.
Burada ne var? Aa, oyunlar var. Allah. Hayır hayır. Kumar var. Burada ne var? Kapat. Dükkan özelleştirme. Aa, dükkan ismi. Dükkan ismimiz ne olsa lan? Lan ne koysak ki ya? Store. Ne game store koysak?
Ne koysak ki? Abla sen ne yapıyorsun sen? Abla. Abla ya. Dövdük işte. Nereye gidiyorsun? Daha fazla dekorasyonunuz batsın ya. İsim bulmamız lazım. İsim. İsim. A Geri zekalı. Oğlum Allah Allah. Niye IQ yoksunları benim dükkanıma gelip duruyor ya? Abla sen de kağıtları ne döküyorsun ya? Hop kalp, ben de seni seviyorum oğlum. Bahşiş yok mu? Ablam be. Bak sen. Sende çok zengin tipi var abla be. Bir bahşiş bırakmaz mısın? Saat 3 oldu. Bizim oyunumuz kalmadı arkadaşlar. Onu ne yapacağız? O ne öyle? Burada oyun mu var daha yerleştirmediğimiz? Ben anlamadım ki. Adet yok. Aa!
Ulan bu şerefsiz ölmedi mi? Ulan bu şerefsiz yaşıyor mu? Ulan yaşıyor musun lan sen, ölmedin mi?
Oğlum. Bırak lan. Aa abla geldim. Pardon abla, orada bir ama ki hiçbir şeyimiz kalmadı. Buradan sipariş. Buradan sipariş yok mu? Yetenek. Oo, yetenek ağacımız var lan. Yetmiyor da. Koş koş. Oyun almamız lazım. Koş. Düt düt. Korna yokmuş. Düt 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 düt. Oo. Görmedim. Ben bu kamera açısından çıkayım en iyisi. Merhaba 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 merhaba. Yok mu store? Nerede nerede? Düz düz. Kamil abi. Ay. Nasıl çarptım ona ya? Yürü yürü yürü.
Oğlum bu araba benim başımı döndürüyor ya. Bu nasıl bir araç sürücü? Kamil abim be. Abi sarsana bana oradan. 330 dolarım var. 10, 10, 10. En ucuz. Aa, saat bitmiş. Neyse, öğrenmiş olduk. Kamil abi sen bana bunları sar. Kendine çok iyi bak. Helal et sen bunları, ben bunları alıp dükkanda biraz pahalıya satıyorum ama sen toptancısın herhalde. Senin dükkan da güzelmiş Kamil abi. Sen bana ver bu dükkanı. Bence bak kiralasana bana burayı. Sana bir depo tutarız uyguna. Buranın kirası çoktur bak, çok geniş burası. Olmaz mı? Hadi be. Valla anlaşırdık. Olmaz mı? Kamil abi olmaz dedi. Bir de benzinliği bulalım hemen. Benzinlikte hemen şu solumuzdaymış. Galiba arabamızı da değiştirebiliyoruz. Sanırsam arabamızı da değiştirebiliyoruz. Tamiri nerede yapıyoruz? Şimdi araçtan inebilirsin. İndim. Bu ne? Kullanamıyorum. He. Aa. Paramız da çok az ya. Neyse. Az azmış. Eyvallah, eyvallah. Tamir? Bu kadar mı? Tamiratçı yok mu? Burası benzin istasyonu. Reklam mağazası, araç galerisi, tamir istasyonu. Ben bir şu araç galerisine bir bakmak istiyorum. Külüstürü bakalım nasıl satarmışız. Girişi nerede? Zaten dükkan kapandı. Merhaba. Oo, 750 dolar.
Uf. Acil para kazanmamız lazım. Acil.
Oğlum bu var ya. Canavar canavar. 800 dolar. Oğlum bu deposu yok bunun ya. 700 dolar.
O ne öyle dışarıda? Bir dangoz var. Seller. Ha, burada araç satıyor. Aracımızı satıyoruz. Tamam. Abi ben galiba az önce fark ettim. 3 kutuyu aynı anda alabiliyormuşuz. Ben mal gibi hepsini tek tek aldım. Olur öyle. Merhaba. Yetenek ağacı. XP'miz yetmiyor bir şey. Tamam. Günü bitirelim. Net kazanç eksi 336. Çünkü biz gittik bir tur daha oyun aldık. Ama bizim 330 dolarımız vardı. 18'de buradan vergiye de gitmiş 27. 8 dolar kârdaymışız aslında. Yok, 12 dolar kârdaymışız. Evet. 12 dolar kârdaymışız. Bir de bunun içinde raf masrafı falan var. Bence çok okey. Olur. Mutsuz müşterimiz biraz fazla. Ama dekoru falan halledeceğiz. Tebrikler. Oyun satıcılarının oyunlar ve rafları alarak dükkanı geliştirmeye devam et. Bu sırada dükkana dekorasyonlar alarak süsleyebilir. Bilgisayardaki yetenek ağacından kendini geliştirebilirsin. Ayrıca reklam vererek adını duyurmayı da unutma. Daha birçok özellik için haritayı keşfet. Abi 13 buçuk yerleştir. Tamam. 13 buçuk. Bir hafta 6 tane varmış. 8 tane kaldı. Benim topçum niye işe yaramıyor? Bir şey oldu. Az önce topçum çalışıyordu. 13.5'da bu. Ama bir dakika. Ödenen fiyat 8. Ödenen fiyat 9. Ödenen fiyat 6. Abi bulmaca. Bulmaca çok iyi de. Yerleştir. He. Tamam. Şimdi bunu da koyduk. Hemen seç. Ne yapalım ya? 9 yok. Abi bu pahalı. Bunun gelişi bize pahalı. Yanlış anlamayın.
Geldim abla, geldim abla. Görüşürüz abla. Evet, hadi bakalım. Süpürgemize bekliyoruz. Hırsız mırsız gelirse aklını alırım vallahi. Küt pat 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 pat.
Sen kafayı sıyırmışsın.
Abi, abi kesene bereket abi. Abla neyi beğenmedin? Daha fazla dekorasyon. Alacağız be kardeşim. Bir güncük daha bitsin, bir cebimize para girmedi daha ya. Sermayeyi çıkaramadık da dekorasyon istiyorsunuz. Oyun kategorisi yok ki ablam, yok. Piyasada yok. Olsa ben getirteceğim. İlk bizim dükkanda göreceksin. Piyasaya gelsin.
Duydum. Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Ama piyasaya gelmeden yapamam ki. Evet ablam. Sen işini biliyorsun. Gittim bak, iyi oyundan aldın. Abla işini biliyor. Hemen yardımcı olalım. Bir türlü karar ver. Mesleğin buldozor operatörü. Belki de bu kategori. Abla inşa senin iş. Senin inşa. Sen bende kal. Çok mu pahalı? Ya, siktir. Çok pahalıymışmış. Yürüyün lan. Dükkanımda neyi beğenmediniz? O kadar şeyim var, beğenmiyorlar bir de ya. Yapacak hiçbir şeyim yok. Şu an dekorasyon ekleyemeyiz. Paramız yok. Hemen yardım edelim. 2D olursa mükemmel olur. Zıpladığımız, koştuğumuz. Abla platform oyunu. Senin ağzına tükürürüm. Sen de bir daha gelme. Yürü git. Abi çok sağ ol. Abla çok sağ ol. Hemen temizleyelim. Abi bak önce laf etti dükkanıma. Kahpenin torunu. Ondan sonra bir de orada delilik yapıyor ya. Namussuz ya. Abla hoş geldin abla ama bak diyorum ki kutuları yırtmayın. Bak ben onları tekrar kutuluyorum. Masraf çıkıyor ondan sonra.
XP'miz level için uygun. Dükkanı kapatalım bugün.
Aha.
Bugün ilk tanıtım videosu gibi olur. Kısa tutarız. Bu oyunun videolarını kısa tutmaya çalışırım belki. Bakalım sonraki günlerde belli olur.
Aha.
Şimdi ilk iki günü bir bitirelim. Daha sonra belki 3 bölüme çıkarırız günleri. Şimdi 2 gün iyidir. Bir görelim. Beğenecek misiniz, beğenmeyecek misiniz? Beğenirseniz daha çok bölüm yaparız. Veya böyle iyi derseniz yorumlarda şey olur. Bu arada şimdi fark ettim. Size haritayı hep kapatmışım ya.
Aha.
Bir sonraki bölümde düzelteceğim arkadaşlar. Bu video için hepinizden özür diliyorum. Orada biraz acemi işte. Acemi
Hmm.
yayıncı, acemi YouTuber böyle oluyor. Ay ay. Moralim bozuldu valla. Ya abla bak müşteri... Senin ben. Aa bak. Gel gel. Gel de kafana depçi bir ye. Allah belası seni. Gün bitecek bugün. Satışlar zayıf ya. Abla. Geliyorsun dışarıdaki çerin çöpünü dükkana atıyorsun. Ulan. Ulan onlar benden eşya almıştı. Kapandı ya. Şunları da koyalım. 9.5. Tamam. Evet arkadaşlar. Yetenek ağacımıza bakalım. Araç benzin kullanımını %5 azaltır. Araç daha az hasar alır. Araç tamir masrafı. Kutuların oyun limitini arttırır. Kutu taşıma limitini arttırır. Bak bu güzelmiş. Müşteri memnuniyetini arttırır. Raf maliyetlerini düşürür. Satın alacağın oyunların fiyatları düşer. Gelen müşteriler daha zenginler. Vergiyi düşürür. İşe işçi almana olanak tanır. İnternet üzerinden satış yapman olanak tanır. Oo. Ama biz bundan başlayacağız abi. Müşteri memnuniyetini arttıralım. Şimdi kayıt nasıl alıyoruz? Bölüm bitirince galiba kayıt alacak. O zaman arkadaşlar ilk bölümün sonuna gelelim.
Dükkanımız yavaş yavaş işlemeye başladı. Güzelce oyunlarımızı satıyoruz. Kamil abiden oyunları alıp satmaya devam edeceğiz. Ama şimdi haritada belli başlı yerler var. Bir kumarhane varmış. Bir başka bir abinin, Hakim abinin oyun mağazası varmış. Ona bir gideriz, bakarız. Bankamız var. Tamir istasyonumuz var. O Abigail'in oyun mağazası varmış. Oyuncu mağazası bizim mağazamız. Daha burayı yazmadık. Yazacağız. Kasaba tabelası. Dekorasyon mağazası. Tamam. Şimdi bir dahaki o bölüme isim bulup geliyorum. İsmimi yazacağım. Eğer bu videoyu diğer videoyu çekmeden editleyip atarsam yorumlara isim de bekliyorum. Yazmış olsam bile yorumlarda çok beğendiğim bir isim olursa ismimizi de değiştiririz. Videoyu beğenip abone olursanız bana destek olabilirsiniz. Çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.